Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Arda var. Arda ile birlikte şöyle Minecraft parkur yapıyoruz. Başlayalım.
Hayatta kalma.
Şöyle arkadaşlar başlangıç yazıyor. Arkadaşlar hayatta kalmayı almadım, zaten bir şey yapmayacağız. Yapan kazanıyor arkadaşlar.
Ben şuradan başlayayım.
Düştüm arkadaşlar. Kolaylık olsun diye şey yaptık arkadaşlar. Arda düştüğün yerden devam etmiyorsun, baştan devam ediyorsun.
Aynen.
Karşısına zıplamak için. Hop şöyle indim. Şimdi arkadaşlar buradan böyle. Burası bayağı zor gibi gözüküyor ama kolay olabilir. Hop yandım.
Başa dön. Hop ben de yandım. Başa dönüyorum en başında.
Arkadaşlar buradan noob gibi düşüyorum arkadaşlar.
İyi. Ben yine yandım. Sen?
Ben düştüm orada.
Hadi be.
Arkadaşlar bu arada size görünüşümü göstereyim. Hemen şöyle.
Ben de. Ben
Arkadaşlar şöyle güzel mi? Yorumlara yazabilirsiniz. Şöyle. Ve devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar çok zor olmuş. Çok zor yapmış yapan kişi. Sağ olsun yapan kişi.
Hadi be, yine yandım. Çok zor yapmış vallahi. Farklı.
Burada noob gibi yanmak.
Allah, lavın içine girdim.
Yine yandım.
Başa dönüyorsun değil mi?
Evet. Arkadaşlar zaten siz görüyorsunuz benim dönüp devam ettiğimi.
Ben bu videoyu daha sonra izlerim artık o zaman. Aa, bitirdim. Burada kapı var. Geliyorum. Aa, şaşırtmacılı yapmışlar. Ben burada sandığı açarım. 64'lük aldım. Yiğit. 64'lüğü aldım.
Arkadaşlar şöyle bakalım. Arda sandığa bir tıklayayım. Arkadaşlar Arda kazanmış.
Evet, ben kazandım.
Arkadaşlar bugünkü parkurumuzu Arda kazandı. Tebrik ediyoruz.
Al sana
Arkadaşlar kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Bay bay.